Kardeşlerim, muazzez müminler, bu asrın çocuklarını hiçbir asırda, hiçbir zamanda olmadığı kadar sömürdüler, yordular, aşağıladılar onları. Sinemayla sömürdüler, bilgisayarla, telefonla sömürdüler. Onlara oyunlar yüklediler, diziler çevirdiler, çizgi filmler hazırladılar. Hangi malı piyasaya sürecekler, hangi ayakkabıyı satacaklar. Önce onu kurguladılar, sonra ürettiler, sinemaya taşıdılar. Çocuklar babalarının yanına geldi. Çizgi filmde o karakterlerde görünce, dizilerde görünce babasının elinden tuttu. A V M'lere götürdü. Baba alınca eskiyince ağladı, alamayınca yıkıldı ağladı. Sömürdüler seni ey çocuk. Tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar aşağıladılar seni. Gezide aşağıladılar, yolda aşağıladılar, sokakta sömürdüler seni. Vaktini, ömrünü, geleceğini aldılar senden. Oyunlara mahkum ettiler seni. Şimdi sen yaz kurslarına geleceksin. O mevzileri aşıp da geleceksin. Sinemaları, bilgisayarları, telefonlara yüklediğin oyunları bırakıp da geleceksin. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın kubbesi altına geleceksin. Burada sana hocaların diyecek ki İkra bismi rabbikellezî halak. Burada hayat seni yaratan Allah'ın adıyla başlar. Burada gün ağarınca Bismillah diye başlar. Elif ba cüzlerini alacaksın. Mushaf-ı şerifi omuzuna koyacaksın. Yolda arkadaşlarınla beraber yürüyecek camiye, Hazreti Muhammed'in o muazzam ilim mabedinin altına geleceksin. Hayat burada İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan Allah'ın adıyla başlar burada kitaplar. Ey çocuk, Doğu Türkistan'da, Arakan'da, Kahire'de, Hama'da, Şam'da, bir buçuk milyarlık senin o büyük muazzam ailenin içinde senin gibi çocuklar var. Onların kimi şimdi sitelerden, kimi evlerden, kimi gecekondulardan, kimi de mülteci kamplarındaki çadırlardan çıkacak. Onların da sırtında Mushaf-ı Şerifler olacak. Onlar da Hazreti Muhammed'in okuluna gelecek. Onlar da Allah'ın adıyla başlayacak. Kardeşlerin şimdi yaz okullarında, dünyanın farklı köşelerinde onun bunun kitabını değil, Allah'ın ayetlerini okuyacak ey çocuk.
Hani hocaların seni alacak, zaman zaman dağ başlarına götürecekler. Orada göreceksin ki وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا يَا جِبَالُ اَوِّبِي مَعَهُ وَالطَّيْرِ. Dağlar, kuşlar, Hazreti Davud Aleyhisselam'la nasıl Allah'ı zikrediyorsa sen de o büyük Yunus'un diliyle, onun lisanıyla, dağlar ile, taşlar ile çağırayım Mevlam seni, seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni diyecek. Dağlara çıkacaksın, ağaçlara bakacaksın, çimenlerde koşarken ruhun o kadar bir rikkade, o kadar bir derinliğe yok olacak, kaybolacak ki dağlardan, çimenlerden, bayırlardan Hazreti Yunus'un lisanıyla seher vakitlerinde eşyaya dair her şeyin Rabbini, Allah'ını tesbih ettiğini göreceksin. Sen ey çocuk, aşacaksın o engelleri. Hani senin gittiğin yerlerde, izlediğin o dizilerde, filmlerde, sinemalarda, oralarda karakterler vardı, markalar var. Sen de babana gitmiştin, ayakkabının markası olsun, pantolonda marka olsun. Babanı zaman zaman ona baskı yapardın babana, hani arabanın markası yükselsin diye. Mahalledeki, sitedeki diğer çocukların babasının arabası gibi senin araban olsun diye. Çünkü sinemalarda, dizilerde gördüğün bütün karakterler, bütün oyuncular, bütün aktörler parası olana itibar ediyorlardı. Sen de öyle yapmıştın. Para varsa, marka varsa babamın değeri benim insanlar katında kıymetim var diyordun. Şimdi aştın o engelleri. Hazreti Muhammed'in okuluna geldin. Buradan içeriye girdin. Sana peygamberin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyecek ki ey çocuk, kapılardan çevrilen, saçı dağınık diye, üzerinde toz toprak var diye kovulan öyle insanlar var ki لَوْ أَقْسَمَ عَلَى اللّٰهِ لَأَبَرَّهُ. Ellerini kaldırsa onlar, markaları yok cübbelerinin, markaları yok onların ayakkabılarının. Ama ellerini kaldırınca o masumların duaları için göklerin kapıları açılır, Allah onların dualarına icabet eder. Burada sen ey çocuk, insanların rengine, makamına, arabasına, rütbesine bakarak onların insan olmayacağını, imanlarına bakarak onların kıymeti olacağını öğretecek sana Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hani ey çocuk, Oturdum, baban konuşuyor, birinden bahsediyor. Falan araya girdi, falana tavassut etti, onun filan makama yükselmesine vasıta oldu diyorlar. Sen de o adama karşı makamı olan, mevkisi olan, rütbesi olan adama karşı hayranlığın var. Onun gibi olmak istiyorsun. Hani sen de birilerine aracı olsan, onlar da mazlumların önüne geçse, onlara torpil yapsan, en üst makamlara çıksalar, tırmansalar. Fakat şimdi sen bütün engelleri aştın, zulüm merkezlerini, barikatlarını geçtin. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın okuluna, onun kubbesi altına geldin. Allah Resulü sana buyuruyor ki ey çocuk, فَاِنَّمَا تُرْزَقُونَ وَتُنْصَرُونَ بِضُعَفَائِكُمْ. Bana zenginleri değil, bana Allah'tan ve peygamberden uzaklaşan para sahiplerini, servet sahiplerini, itibar sahiplerini değil, bana fukarayı bulun, onları getirin. Çünkü size Allah yeryüzünde rızık gönderiyorsa, size merhamet ediyorsa, bilin ki sokakları temizleyenler, apartmanları silenler, o duafa olanlar ama kalbinde Allah korkusu taşıyan mazlumlar var ya, İşte Allah size onlar adına merhamet ediyor, onlar adına rızık gönderiyor. Tarlalarda onlar çalışıyor, onlar vesile oluyor. Ambarlara buğdaylar onların alın teriyle geliyor. Peygamber sana burada parası olanlara değil, imanı olanlara değer vermek gerektiğini öğretecek ey çocuk. Hani sen insanlar görüyorsun magazin programlarında, ünlü onlar, gazeteler onlardan bahsediyor. Televizyonlar onlara dair program ayır, ayırıyorlar. Şu kadar reytingi var o programların. Gecenin üçünde bir adam bir kadının evinden çıkıyor. Kadın ünlü diyorlar, adam ünlü diyorlar. Adam o kadının evinde zina yapıyor. Zina eden başka kadın başka adamın, başka ünlünün evinden çıkıyor. Magazin programlarında sana bunları aşk diye anlattılar. Gecenin yarısında çocuklar babalarını beklerken babalar gazinolardan, babalar Allah'a isyan merkezlerinden çıkar. Sen bunları izledin, bunları okudun. Şimdi Hazreti Muhammed'in okuluna geldin, camidesin. Peygamber Aleyhisselam'ın öğrencisi Ömer'den bahsedecekler sana. Hazreti Talha diyor ki ey çocuk, Medine'de gecenin yarısı Medine sokaklarında dolaşıyorum. Ömer'i gördüm, devlet başkanı Ömer'i radıyallahu anh. Bir kadının evine girdi, bir adamın evine ya da. Girdi, sonra Ömer oradan çıktı, başka bir eve girdi. Sabah olunca gittim. Ömer hangi eve girdiyse eve girdim, bir de ne göreyim.
فَاِذَا بِعَجُوزٍ عَمْيَاءَ مُقْعَدَ. İçeride doksanını geçmiş, belki yüzüne gelmiş, aciz, kütrüm, gözleri görmeyen bir kadın var. Kadına sordum, dedim ki bu adamın seninle alakası ne? Neden bu adam gecenin yarısında ey doksanına gelen, gözleri görmeyen ya da yatağa mahkum olan kadın, bu adam neden senin yanına gelir? Kimselerim yok benim. Yatağa mahkum zavallı bir kadınım. Benim bu halde olduğumu öğrenince bir adam gecenin yarısında zaman zaman gelir, nelere ihtiyacım varsa onları bırakır, evimi temizler, çöpümü alır, burayı bu hale getirir gider. Talha radıyallahu anh evden dışarıya çıkar, kendine döner. Anan oğulsuz kalsın Talha. Sen Ömer'in hatalarını mı araştırıyorsun? E'asarati Umar tetetebba. Sen bu halinle Ömer'in hatalarını, Ömer'in ayak sürçmelerini mi araştırıyorsun? İşte Peygamber aleyhissalatu vesselamın öğrencisi ey çocuk. Devlet başkanı Ömer ey çocuk. Mısır'ın, İran'ın, Irak'ın, Suriye'nin yöneteni ey çocuk Ömer radıyallahu anh. O da gecenin üçünde Medine'de evlerden çıkar. Fakat Ömer'in çıktığı evlerde yüz yaşına gelmiş kütrüm kadınlar var. Ömer radıyallahu anh o kadınların ihtiyacını karşılar, o kadınların suyunu, o kadınların ekmeğini getirir. Hani ey çocuk, arkadaşların bahsederler. Onlar sitelerde, korunaklı yerlerde otururlar. Oralardan çıkarlar, servislerle okula gelirler, bırakırlar, dönerler. Arkadaşların oturduğunuz zaman teneffüslerde, ders aralarında bahsederler. Falan babamın arkadaşı diye, filan ünlü dün akşam bizim evdeydi diye. Senin içinde de bir ukde var. Hani babam diyorsun, asgari ücretle eve zor ekmek getiren babam. Benim babamın da o sitelerde arkadaşları olsa, şehrin yönetenleri, üst katlarında olanlar, şöyle insanlara dönüp de yukarıdan devenin baktığı gibi gururdan, kibirden bakan o zavallılardan benim babamın da arkadaşı olsa diye içinde hep acılar, ızdıraplar vardı ya ey çocuk. Yaz kursunda camiye geldin. Şimdi burada sana Hazreti Muhammed'den bahsedecekler sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidini temizleyen bir adam vardı ya da bir kadın. Siyah bir adam, farklı rivayet var, ya da siyah bir kadın.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem siyah adamı göremeyince sorar. Nerede bu adam der. Ya Resulallah, o vefat etti falan yere defnettik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem efela azentumuni, bana söylemeniz gerekmez miydi? Neden haber vermediniz? Ben de gitseydim peygamber mescidini temizleyen o siyah adamın cenaze namazında ben de bulunsaydım, çocuklarına işte siyahlar da insan, siyahların da Allah katında değeri var. İmanları varsa beyazların bile önüne geçer siyahlar. Artık bundan sonra Allah insanların rengine, siyah olmasına, beyaz olmasına bakmıyor deseydim ya onların çocuklarına. Onlar siyah olmasına baktılar. Devlet başkanı peygamberin gündemi yoğun, nasıl çıkar gelir de siyahın namazını kılar dediler. Peygamber aleyhissalatu vesselam ey çocuk, fedulluni ala kabrihi, bana o siyah adamın kabrini gösterin. Fe'eta kabrahu fasalla aleyh. Peygamber onun kabrine geldi. Peygamber onun kabrine doğru yürürken ardında Ensar yürüdü, Medine yürüdü. Siyah adamın kabrinin arkasında bütün Medine toplandı. Senin peygamberin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem siyah adamın orada vefat etmiş, defnedilmiş halde kabrinin üzerine cenaze namazını kıldı. Sana burada ey çocuk, insanların sitede oturmalarına, arabalarının markalarına, babalarının arkadaşlarına bundan sonra bakılmayacağını, inne ekramekum indallahi etkakum, yüreklerine, imanlarına bakılacağını öğretecekler ey çocuk. Hani haber programlarında izliyorsun. İslam'ı sana, seni İslam'dan uzaklaştıracak, seni camiden uzaklaştıracak şekilde anlatıyorlar. Ellerinde silah olanlar, insanları öldürenler, sokakta cinayet işleyenler, bütün bunları İslam'a mal eden insanlar üzerlerinden, üzerinden sana Allah'ın dinini anlatacaklar. Sen bütün bu haber programlarını aşacak, camiye gelecek, hoca sana peygamberi anlatacak. Savaşmamak için Mekke'yi terk eden, Medine'ye gelen, savaşmak zorunda kalan, savaşan, yenen, affeden Hazreti Muhammed'den bahsedecek aleyhissalatu vesselam. Hamza'dan bahsedecekler. Hamza'nın katili radıyallahu anh Vahşi'yi anlatacaklar. Vahşi, Hazreti Hamza'nın radıyallahu anh ciğerini parçalamış, söküp almış ağzına koymuş. Yıllar sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberinin huzuruna gelmişti ey çocuk.
Efendimiz Aleyhisselam'ın karşısına çıkınca Allah Resulü ona ente vahşiyun, vahşi sen misin buyurmuş. Evet ya Resulallah demişti. E ente katelte Hamza, amcam Hamza'yı sen mi parçalamıştın? Sen mi şehit etmiştin? Evet ya Resulallah. Olanlar oldu deyince senin peygamberin amcası Hazreti Hamza'yı parçalayan, hunharca şehit eden Hazreti Vahşi Müslüman olarak onun yanına, onun karşısına gelince فَهَلْ تَسْتَطِيعُ أَنْ تُغَيِّبَ وَجْهَكَ عَنِّي, rica etsem sana şu camide dur, fakat şöyle kenarda bir yerde dursan, seni görünce aklıma Hamza geliyor, Uhud geliyor. Uhud'un şühedası geliyor, dayanamıyorum, takatim yetmiyor. Hamza'yı bana çağrıştırıyorsun, burada kal ama kenarda bir yerde otur diyen o Hamza'nın katili Vahşi'yi bile affeden Hazreti Muhammed'i anlatacaklar sana. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ey çocuk Mekke'ye gidiyor, Mekke'yi fethedecek. Hani şimdi sana Irak'tan, Suriye'den, dünyanın farklı yerlerinden bombalayan, insan öldüren, insan başı kesen, bütün bunları Allah'ın dini adına yapanları anlatıyorlar ya, sen peygamberi göreceksin, onun ordusu Mekke'ye giriyor. Peygamber aleyhissalatu vesselama o şehirde yemek yemeyi, o şehirde havayı teneffüs etmeyi çok görmüşlerdi. Şimdi ashabıyla beraber Fatih olarak oraya giriyor fakat onlara dönüyor. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَى أَلَّا تَعْدِلُوا. Sakın ha intikam almayın. İçinizde öfke, içinizde nefret olmasın. Mekke'de eski düşmanlarına dönüyor. Yoluna diken serenlere, onu taş yağmuruna tutanlara, kızına, eşine sövenlere dönüyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki: Men dakhala dara Ebi Sufyan fehuve amin. Men dakhala darahu feaglaka babahu aleyhi fehuve aminun. Kim Ebu Sufyan'ın evine girerse o emniyette. Hangi düşmanım evine girer kapıyı kapatırsa kimse onun kılına dokunmayacak diyen Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam, ona inananlar ey çocuk ellerinde silahlarla onun dini adına sokakta insan öldürür mü ey çocuk? Allah Resulü'nü onun kubbesi altında, onun medeniyet dünyasında öğreneceksin. Aşacaksın. Allah'ın adıyla başlamayan kitapları bırakacaksın. Peygamber aleyhissalatu vesselamın dünyasına geleceksin. Burada Kur'an-ı Hakîm'i okuyacaksın. وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا. Kur'an-ı Hakîm'i tertil üzere her harfin hakkını vere vere okuyacaksın. Dudakların hareket edecek, dilin hareket edecek ama bütün bunların ötesinde İnnemel mu'minûnellezîne izâ zukirallahu vecilet kulûbuhum. Asıl Kur'an'ın ayetlerini okurken kalbin hareket edecek ey çocuk. Kalbin yerinden çıkacak, kalbin sallanacak, gözlerinden yaşlar boşalacak ey çocuk. Sonra sokaklara çıkacaksın, Zeynepler olarak yürüyeceksin. on beşinde kızlar, on beşinde Zeynepler, Peygamber aleyhissalatu vesselamın Kur'an'ını, ona gelen kitabı okuyanlar, ablalarını görecekler. Ablalarının başları açık, ablalarının boyunları açık. Ablalarının boyunlarında kolyeler var, kolyelerin üzerinde Allah'ın ayetleri yazılı. Onlara gidecek, Zeynepler diyecek ki, ey kadın, ey abla, ey teyze diyecekler. Allah'ın ayetleri sadece boyunlarınızda asılsın diye değil, asıl onlar yaşansın diye indirilmiştir. Oraya astığın ayette yazar ki vel yazribne bi humurihinne ala cuyubihinne. Artık sen baliga olduğun zaman başını öyle kapatacaksın ki örtüler buraya kadar gelecek. Ya çarşaflarını giyeceksin, eğer pardüseler varsa üzerinde örtü buraya kadar gelecek. İşte boynuna astığın ama başını gösterdiğin o kolyenin üzerindeki ayette bunlar yazar diyecek. Yani sen ey çocuk sadece dilini, sadece dudaklarını değil, asıl hayatını harekete geçirecek. Kalbinle Allah'ın ayetlerini okuyacaksın. Sana okullarda masallardan bahsettiler. Doğu klasikleri, Batı klasikleri dediler. Okudun onları, şimdi bıraktın onları, koydun çantaya onları. Abdullah bin Ömer'in, Enes bin Malik'in, Medine çocuklarının öğretmeni Hazreti Muhammed'in okuluna geldin ey çocuk. Medine sokaklarında bayram sabahı yürürken ayrı sokaktan musallaya gider, giden, evine dönerken ayrı sokağı takip eden, sokakta çocukların başını okşayan Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın okulundasın ey çocuk. Sokaktan yürürken, eve giderken, camiye gelirken sanki Medine sokaklarında ruhunla dolaşıyor. Medine sokaklarında bayram sabahı çocukların başını okşayan Hazreti Muhammed senin de başını okşayacak ey çocuk. Allah Resulü'nün okulundasın sen. Enes bin Malik'in, Abdullah bin Ömer'in, Abdullah bin Abbas'ın hocası senin de hocan olacak. Şimdi sen haftaya yaz kurslarına gelecek. Artık bundan sonra kitaplara da, hayata da, güne de Allah'ın ayetleriyle başlayacaksın. İkra bismi rabbikellezî halak. Kitap da diyeceksin, gün de beni yaratan Allah'ın adıyla başlar. Bismillahirrahmanirrahim.